Şimdi arkadaşlar bayan sürücü adayımızla kamyonda L park yapıyoruz. Önümüzde gördüğünüz gibi duba var. Dubaya otuz santim kadar uzaklıkta duruyoruz. Durduğumuz yerde direksiyonu tam sağ yapıyoruz. Tam sağ yap. Gel. Tam sağlı geliyoruz. Burada amaç dubalara değmemek. Soldaki ve sağdaki şu sarı çizgilere basmadan içeriye girmek. Evet, arabanın arkası içeriye girdikten sonra direksiyonu topluyoruz. Şu arkadaki çizgiyi de geçmeden, o çizgiye basmadan duruyoruz. Sinyal nerede sinyal? Ver sinyalini. Şimdi çıkarken biraz sol yapıyoruz. Geniş alıyoruz dubalara vurmamak için. Evet, bu şekilde. Sonra sağ yapıp çıkıyoruz. Çıkarken ileri geri hamle hakkımız var. Ama girerken tek seferde giriyoruz. Evet, dubaya değmeden bu şekilde gayet güzel çıktı. Tamam. L parkımız tamamlandı.